Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Beştepe'de üç bin altı yüz ek gösterge zirvesi, dört meslek grubunun emekli ikramiyesi ve emekli maaşında yüzde yirmi beşe yakın artış gündemde. Beştepe'de dün milyonları ilgilendiren iki önemli toplantı yapıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın başkanlık ettiği bu toplantılarda üç bin altı yüz ek gösterge ve kripto para düzenlemeleri masaya yatırıldı. Zirvede ek gösterge çalışmalarındaki son hazırlıkların ele alındığı, polis, hemşire, din görevlisi ve öğretmen olmak üzere dört meslek grubu için emekli ikramiyeleri ve emekli maaşında yüzde yirmi beşe yakın artış öngörüldüğü ifade edildi. Dün Ankara'da kira artışları haricinde iki önemli toplantı daha yapıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay başkanlığındaki toplantılarında üç bin altı yüz ek gösterge ve kripto para düzenlemeleri masaya yatırıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinin ay sonuna yetişeceğini söylemişti. Beştepe'de yapılan toplantıya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanı sıra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin de katıldığı öğrenildi. Değerli izleyicilerimiz, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi kanunlaştığında bundan sadece şu anda çalışanlar değil, emekli olmuş olan vatandaşlarımız da yararlanacaklar. Dolayısıyla bu karar emekli vatandaşlarımız da, tabii ki memur emeklisini kastediyoruz. Memur emeklisi vatandaşlarımızı da ilgilendiriyor. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.